Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşımın bana yaptığı hediyeyi açıyoruz. Bu ikinci video oldu gördüğünüz gibi. Ee, çok sevdim. Hmm, öbür arkadaşım yaptığını. Bunu tabii ki severim. Ve çok güzel yapmış paketini gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Canım arkadaşım için yazmış buraya. Ay, burada bir şey var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Küçük hediye. Küçük hediyem yazmış. Ve ya da e, yanlışlıkla ne kamerada gözükmediği için hediye diye okudum. Evet arkadaşlar, çok güzel yapmış paketini gördüğünüz gibi, hemen açalım. Ama çok güzel bir şey koymuştur. Aa, direkt açıldı ya. Hele burasına yırttık. Bakalım. <gasps> Çok güzel squishy yapmış arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel yapmış. Gerçekten şunu alalım o zaman. Çok güzel yapmış. <gasps> Çok tatlı çizmiş. Aa, çok tatlı. Çok güzel çizmiş. Çok yetenekli. Çok teşekkür ederim bu arada. Başka bir şey var mı ona bakalım. Bir tane keçeli kalem var. En istediğim kalemlerden bu arada gerçekten. Çok güzel yapmış. Başka bir şey var mı? Bir de böyle not koymuş. Ee, iyi ki varsın canım arkadaşım. Sen de iyi ki varsın. Çok e, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Burada da bir tane böyle not var. Bayağı bir şey koymuş. Çok güzel olmuş. Dedi ki like atın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın like atın demiş. Like atın. Arkadaşlar bir dakika. O zaman gördüğünüz gibi like atın. Ee, bir tane daha böyle çok güzel bir not var. E, not değil, resim. <gasps> Arkadaşlar beni çizmiş. Yani e, bana bayağı benzemiş bu arada. Çok tatlı olmuş. E, hepsini teker teker ben bir göstereyim isterseniz. Kutusu e, bu arada yanlışlıkla yırttım. Bunu her zaman saklayacağım. Canım arkadaşımın için böyle kutusu böyle. Çok güzel. Böyle kalem koymuş bir tane. E, tabii ki de o çok güzel çiziyor. Bakın şöyle çiziyor. Çok güzel. Evet, çok beğendim. Kalemden bir tane böyle çok güzel squishy yapmış. Evet, böyle çok güzel squishy yapmış. Böyle mükemmel bir not koymuş. Sen de iyi ki varsın bu arada canım arkadaşım. Ee, böyle çok güzel şeyler yapmış. Ben çok beğendim. Çok yetenekli bu arada. Böyle çok tatlı şey, çok tatlı şeyler çiziyor. Ben bunu her zaman saklayacağım. Böyle like atın diye mükemmel bir not yazmış. <laughs> Öyle.
Bir de böyle tatlı mı tatlı bardak çizmiş. Böyle tatlış bir bardak resmi. E, hepsi çok güzeldi. Ellerine sağlık. Hediye için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzeldi. Seni öpüyorum. E, yani çok güzel yapmışsın. E, bu arada ismimi söyle, söyle e, ismini, ismini söylemek istemediği için ben de söyledim arkadaşlar. E, evet işte bu kadardı bu videomuz. Videomuzun sonuna geldik. E, e, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.